Nereden mi anlıyorum yaşlandığımı? Kadınlar gittikçe daha güzel. Güneş daha hızlı adımlıyor gökyüzünü. Sular daha soğuk. Rüzgar daha serin. Eskiden her koruna konuşurduğum istekle. Bir geniş gülümsemeyle dinliyorum şimdi. Büyük yapılar, ışıklı çarşılar bitti. Ara sokaklara, salaş kahvelere gidiyorum. Kurtulmak için çırpındığım çocukluğu. Yeniden öğreniyorum çocuklardan şaşarak. Bütün sesler çın çın bir yalnızlık oluyor. İçinden geçenleri söyledim sanıyorum. Birisi bir şarkı söylemesin kederle. Tenimde bir titreme. Kirpiklerimde bu. Kısa söz. Basit iş, Kedi sevgisi. Aktıkça ağıran bir suyum zamanın dırmandı. Nereden mi anlıyorum yaşlandığımı? Aa, aa. Kadınlar daha güzel. Kadınlar daha uzak.